Öğretmen ders ataması penceresini anlatacağım. Öğretmen ders ataması penceresindeyiz. Burada 4 tane penceremiz var. Bu öğretmen bu dersi bu sınıftan bu dersleri okutuyorum. Örneğin Mehmet öğretmen matematikçi. Üzerine tıkladığımızda matematik dersinin matematik dersi hangi sınıflara atanmış ise bu sınıfta okutsun seçeneğinin altında gelir. Örneğin Mehmet Bey'e 5A'yı verelim. Sınıfın üzerine çift tıkladığımızda listeye ekliyor ve toplam sütununa ilave ediyor. 5B'ye de girsin. 5C'ye de Mehmet Hoca'ya verelim. Toplam 15 saat dersi oldu. Suat öğretmene ders verelim. Suat öğretmen bedenci. Dikkat ederseniz bu iki sınıfı ortak yapmıştık. Tek çift tıkladığımızda iki sınıfı aynı anda Suat öğretmene verilmiş oluyor. Şu sınıfta da, bu sınıfta da, bu sınıfta da, bu sınıfta da Suat öğretmen var. Toplam kaç saat aldığını da bu vesileyle görmüş oluyoruz. Yine Suat öğretmene ilave ders olarak müzikleri de ilave edelim. Çift tıkladıkça Suat öğretmene ders ilave ediliyor. Eğer yanlış vermiş isek dersin üzerine çift tıkladığımızda ders tekrar boşa çıkıyor. Vermek istediğimiz öğretmene bu işlemi yaparak tekrar vermiş oluyoruz. Bir sonraki öğretmenimizi de atayalım. Bu penceremizin videosunu da tamamlamış olalım. Arkadaşlar bu pencerede işlemimiz bittiği zaman boş dersleri gör ikonuna tıkladığımızda bu kısımda böyle listelenen dersler olmamalı. Bu liste tamamen boş olmalı ki boş geçen dersimizin olmadığından emin olalım. Yine buraya da bir yazdır koyduk. Bu yazdırı da seveceğinizden eminim. İşlemlerinizi tamamlayınca bir yazdır çıktısı almanız işleyiş açısından daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bir sonraki videomuza geçelim arkadaşlar.